Herkese merhaba. Bugün sevgili Suzan Saner ile İstanbul Sözleşmesi'ne konuşacağız. Ben Doktor Gökçen Yılmaz, psikiyatristim. Sevgili Suzan Saner de 2003 yılında Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nden psikiyatri uzmanı olmuş. Uzun yıllar görev yapmış ve şu anda da sivil toplum örgütlerinde, feminist örgütlerde gönüllü olarak çalışmaya devam ediyor. Hem Türk Tabipler Birliği'nde hem Türkiye Psikiyatri Derneği'nde gönüllü olarak kadın komisyonlarında, kadın ruh sağlığı çalışma biriminde yer alıyor kendisi. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Ee, Suzan, e, nedir İstanbul Sözleşmesi? Nereden çıktı? E, ülkemize nasıl geldi? E, İstanbul Sözleşmesi... E... Kadınlara karşı şiddetin e, önlenmesi için, e, ev içi şiddetin önlenmesi için e, Avrupa Konseyi Sözleşmesi, bununla bir mücadele için Avrupa Konseyi Sözleşmesi. E, nereden çıktı? Kadınların uzun yıllar süren e, mücadelelerinin meyvesi olduğunu söyleyebiliriz. E, Türkiye'li kadınlar da dahil olmak üzere 90'lı yıllardan itibaren e, SEDAV... E, İstanbul Sözleşmesinden önce e, sedav ile başlayan uh -huh. e, süreçte Türkiyeli e, kadınların e, izleme denetleme e, komitelerinde yer aldığını görüyoruz. E, Feride Acar'ın uh -huh. e, gerek sedavda uh -huh. gerek İstanbul Sözleşmesinin kabul edilmesinden sonra uh -huh. e, izleme denetleme komitesi olan Grevio e, uh -huh. e, içinde hem üyelik hem Başkanlık yaptığını biliyoruz. Hı hı. Ayrıca Naide Opus e, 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 Nayda Opus davasında e, e, yapılan e, e, kadınların yazdıklarının bu metinde e, temel alındığını biliyoruz. Hı -hı. Yani yabancı bir metin değil demeye çalışıyorum. Bu metin evet, bizi yani... dışarıdan e, gelmiş bir metin değil. Bizim yazdığımız, biz Hı -hı. yazdık e, kadınların mücadelesiyle yazılan bir metin. Hı -hı. Dolayısıyla öyle bir geceli ile e, bir kararnameyle e, Hı -hı. E, bu metni diyorum. Evet, hukuki açıdan da herhalde bazı tartışmalar sürüyor. E, peki evet. Suzan, kadınlar için önemi nedir İstanbul Sözleşmesi'nin? Kadın ev içi şiddetle mücadele e, basit bir alan değil. E, yani e, böyle imamlara bırakılacak bir e, alan değil. Yani onda, e, tıp dışı e, insanların e, bir takım ahkam kesmelerine bırakıp terk edilecek bırakacağımız bir alan değil. Bu alanda e, kadın psikiyatrist psikiyatri kadın ruh sağlığı çalışanlarının kadınların biriktirdikleri muazzam bir deneyim var. yapılmış birçok bilimsel araştırma, çalışma var. Bunlardan süzülen bilgiler var elimizde. Bunları bir kenara atamayız. Eee ev içi şiddetten bahsettiniz. Hani nedir ev içi şiddetinin tanımı? Bir kadını nasıl etkiler? Bir kadının yaşamını. Evet. Yani e, sokakta bir insan bir insanı e, e, vurduğu zaman, şiddet uyguladığı zaman e, bunu şiddet diyoruz ve kolayca hukukun konusu olabiliyor. E, hatta e, yani yani e, 80'lerde e, feminist hareket zaten bu durum yani bu şekilde politikleştirdi. Eee şiddeti hani e, sokakta e, e, şiddet uygulandığında bu na şiddet diyorsunuz ama o özel alanda evin içinde uygulandığı zaman e, buna bunu e, bütün toplum gözümüyordu. Yani e, karakola başvurduğunda e, karakolca meselesi olduğu bizi e, ilgilendirmediği söylemiyle işte kadınlar geri kadının geri gönderilmesi e, tutumu eee bu durumu politikleştirdiler ve ev içinde yaşananın da aslında eee şiddet olduğu, dayağın işkence olduğu e, söylendi. Şirin Tekeli e, dayağa karşı kampanyayı örgütleme sürecinde ev içinde e, kadınlara maruz bırak kadınların maruz bırakıldığı dayağın işkence olduğunu savundu. Bu uh -huh. şekilde daya karşı kampanya uh -huh. başladı. Daha sonra da bir takım yasal reformlar Türk uh -huh. Ceza Kanunu'nda yapıldı. 2004'te olan işte medeni hukukta, ceza kanununda çeşitli düzenlemeler yapıldı kadınların kampanyaları uh -huh. sonucunda. Evet yani İstanbul Yapı Sözleşmesi'nden kampanyalı. önce de kimi kazanımlar olmuştu kadın hareketiyle. Evet, belki İstanbul kampanyaların... Sözleşmesi'ne bunun meyvesi diyebilir miyiz? Evet, bu kampanyaların ürünü olarak 90 1990'da mor çatı kuruldu mesela. Evet. Ee, İstanbul Sözleşmesi'ne giden yolda evet buralardan e, geçiyor. Evet. Yani e, yakın zamanlara kadar bekaret muayenesi diye bir şey vardı. Ve buna karşı kadınlar sokaklarda eylemler yaptılar, zarlı namus anlayışına hayır diyerek e, bu şekilde suç olarak tanımlandı. Bugün suç olarak kabul ediliyor. Keza e, savaşta tecavüz e, yine e, suç değildi e, çok yakın bir zamana kadar. 1998 yılında hukukken suç olarak kabul evet. edilmeye başlaması o kadar geç yani. Evet. E, 2002 yılında bu yürürlüğe girmesi hatta. İstanbul Sözleşmesi evet hem kamusal hem özel alanda uh -huh. e, kadınlara karşı işlenen e, şiddet suçlarını e, kapsıyor. Evet, peki, e, e, hem barış hem savaş zamanlarında işlenen uh -huh. e, suçları yine kapsıyor. Yani bu anlamda e, kaleme alınmış e, kadınlara karşı şiddete karşı bu uh -huh. e, ilgili kaleme alınmış bugüne kadarki en ileri metin diyebiliriz. Hı hı. Peki yalnızca hani şiddet olduktan sonrasını mı kapsıyor İstanbul Sözleşmesi yoksa hani önlemeye gibi başka aşamaları var mı? E dört ayağın üzerine kurulu aslında. E 3P dedikleri. Öncelikle prevention hani korum şey önleme. sonra koruma protection ve bu pro prosecution yani kovuşturma, yargılama. Hı hı. E, aşamaları e, yani öncelikle ön, e, önle diyor devletlere hı hı. sözleşme. Önleyemiyorsan e, koru e, yani önle, yargıla e, hı hı. E, e, şiddet uygulayanı önleyemediysen hani şiddet uygulayanı uzaklaştır evden uh -huh. diyor hani diyor. Evet. Ee, İkincil yani, mağduriyetler yaptırım uygula diyor ve en son olarak da geleceğe yönelik olarak güçlendir uh -huh. sorumluluğunu veriyor. Ee, evet. Ve yasal bağlayıcılığı olan ilk uluslararası sözleşme. Hı uh -huh. Peki sevgili Suzan, beyan esastır diye bir kavram çok tartışılıyor ve İstanbul Sözleşmesi de bu açıdan kimi çevrelerde çok eleştiriliyor. Beyan esastır ne demektir tam olarak? Kadınların yönelik şiddet büyük ölçüde özel alanda işlenen iş suçlar bunlar. Yani çoğu zaman tanığı olmuyor. Evlilik içinde tecavüzün suç olduğunu birçok evli kadın bilmiyor. Bunun sıklığı yüzde otuz diye biliyorum bir araştırmaya göre. Yani tanığı olmayan suçlar çoğu zaman bunlar. Dolayısıyla kadının, kadının beyanına esas almak demek soruşturmaya esas almak demek aslında. Ve bazı durumlarda hükme, hükme esas olduğunu da biliyoruz. Yani yani soruşturmaya zaman, e, soruşturmaya ben derken. ben taciz ettim ben tecavüz ettim demez uh -huh. e, Dolayısıyla hani bir soruşturma açılabilmesi aşamasında uh -huh. e, yani kadınların konuş kadınları konuşmaya cesaretlendirmek amacıyla bu ülkeyi uh -huh. e, istiyoruz e, sessizliği bozmak konusunda cesaretlendirmek uh -huh. gerekiyor bazen kadınları e, Çünkü e, hekimlerine bile e, söylemiyor kadınlar yani depresyon tanısıyla bir psikiyatriste başvurmuş olan bir hekime başvurmuş olan kadınların yüzde 90 küsürü Hani bunu bu konu hakkında kendisine hekimin şiddetle ilgili herhangi bir soru sormadığını söylüyor hı hı. Ayrıca kadınların dörtte biri şiddeti uyguladığını şiddete maruz bırakıldığını hiç kimseye söyleyemediğini biliyor. Yani bu sessizliği bozmak için kadının beyanının esas alınması Hı -hı. gerektiğini bu yüzden savunuyoruz. Evet, yani beyan evet. aslında esasen soruşturmaya esas alınıyor. Yani bir kişinin e, şiddete maruz kaldığını beyan etmesi, e, direkt beyan edilen e, kişinin e, bir mahkumiyet alacağı, bir hemen bir ceza alacağı anlamına gelmiyor öyleyse değil mi? Hı -hı. Evet, şiddet suçlarının üstünün örtülmemesi için Hı -hı. E, etkin bir şekilde kovuşturulması için e, alınan bir önlem. Evet. E, ruh sağlığından bahsettiğimiz hani şiddetle ruh sağlığının yani şiddete maruz kalmak ile e, ruh sağlığının nasıl bir ilişkisi vardır? Hem kişisel tecrübeniz e, hem bu konudaki bilginiz nedir? Kadınların ruh sağlığını e, olumsuz etkileyen en önemli iki etkinin e, şiddet ve yoksulluk olduğunu biliyoruz zaten. Bunu döne döne her fırsatta e, vurgulamaya çalışıyoruz. E, ve şiddet e, dediğim gibi çoğu zaman ev içinde e, en yakınları tarafından kadınlara uygulanıyor. E, e, fizik, yani sadece e, yani cinayetlere varabiliyor e, şiddetin e, sonu. E, e, Birleşmiş Milletler hatta gizli pandemi olarak niteliyor kadınlara yönelik şiddeti. Çünkü her kadın, bütün dünyada kadınların 3'te ikisi fiziksel ya da cinsel şiddet yaşıyor. Ve failde genellikle yakın ilişki içerisinde oldukları partnerleri oluyor. Hı hı. Ve fiziksel olarak yaralanma oranı da yüzde 40 %45 civarında. Cinayetlerde de yine fail yüzde 38 gibi bir oranda yakın partner oluyor. şöyle bir ekleme yapabilir miyim saydınızla? Burada şey olmuştu geçen gün bir açıklama yapılmıştı erkek daha çok erkeğin öldüğü hani sayıca kadın evet. ölümlerinden daha fazla oldu. Ama hani burada herhalde vurgulamamız gereken nokta partnerleri tarafından öldürülen kişi sayısının kadınlarda orantısız olarak çok daha yüksek oluşu değil mi? Evet, evet. Elbette. Maalesef öyle. Yani şiddetin ruhsallığı açısından sonuçlarına bakarsak yani depresyon sıklığı 3 kat daha fazla mesela. Aksiyete 4 kat daha fazla. Travma sonrası stres bozukluğu 7 kat daha fazla. İşte çeşitli ağrı bozukluğu, somatoform bozukluklar, yeme bozuklukları, alkol madde kullanım bozuklukları ile ev içi şiddet maruz bırakımın yakından ilişkili olduğu Aha. saptanmış. Böyle söyleyebiliriz. Evet, yani bedensel bir hasar kalmıyor olsa bile bunun ruhsal sonuçları olabiliyor, kronikleşebiliyor anladığım kadarıyla. Evet. Dolayısıyla her ruhsal muayenenin zorunlu bir parçası olmalı. Yani kadınlarda şimdi sorgulamak psikiyatrik muayenenin ayrılmaz bir parçası olarak kabul edilmeli. Bu uh -huh. konuda Dünya Psikiyatri Birliği'nin bildirdiği bir bulgu var. Yani psikiyatristlerin yüzde Kadına yönelik şiddetle ilgili çalışmak konusunda kendilerini yetersiz, deneyimsiz, bilgisiz buluyor. Konuda daha fazla çaba harcamamız gerektiği açık bence. Olur. Ayrıca birinci basamakta hatta bütün sağlık çalışanları yani hemşire ve diğer Olur. sağlık personeli dahil kadına yönelik şiddet konusunda temel hani birinci basamak destek psikososyal desteği ve vermek konusunda hazırlıklı olması önerilir. Peki ne? İstanbul Sözleşmesinden Türkiye'nin çekilmesi sizce nasıl sonuçları olur bu açıdan? tanı nasıl kayıplara yol açar? Yani biz İstanbul Sözleşmesi uygulanmadığı için eylemler yaparken hani sokaklarda evet. kadınlar e, sorumsuzluk e, yani sorumluluğa davet ederken kamu görevlilerini e, şu anki bu e, imza çekme olayı bir saldırı diye ben yaşam hak haklarına kadınların, çocukların LGBT artıların. Yaşamaklarını bir saldırı olarak nitelendiriyorum. Doğrusu hani sorumsuzluk aşamasını uh -huh. yaşama daha e, bir adım daha ilerisi evet. yani şu an yaşadığımız şey uh -huh. diye düşünüyorum. Yani evet. bir e, saldırı diye düşünüyorum. Uh -huh. Yani sözleşmeyle güvence altına alınan hani hem şiddetin önlenmesi, hem şiddete maruz kalanların ikinci mağduriyetlerinin önlenmesi ve adaleti sağlama konularında aksamalar olabilir diye düşünüyorsunuz. Elbette. Peki, Suzan Sener çok teşekkürler. Rica ederim, inşallah. Yardımcı olabilmişimdir. Daha daha güzel günlerde İstanbul Sözleşmesinin uygulandığı günlerde yeniden görüşmek üzere diyelim. Evet, haklarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Bugüne kadar yaptığımız şeyi yapmaya devam edeceğiz. Birbirimizin çaresi olmaya devam edeceğiz. Birbirimizin çaresiyiz. Evet. İyi günler. Görüşmek üzere.